Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar DLS 24'te hesap sıkıntısı yaşayanlar için bir video çekmeye karar verdim arkadaşlar. Ama videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olarak ve videomuza like ataraktan bize destek olabilirsiniz. Emeğimizin karşılığı bir abone olmayı ve like atmayı çok görmeyin arkadaşlar. Çok kardeşimiz yorumlarda yazmış. Hesap sıkıntısı yaşıyorum diye, eski hesabımı nasıl kurtarırım diye. Onun videosunu çekeceğim arkadaşlar. Yavaştan da videomuza geçelim. Çok detaylı bir video olmayacak. Şöyle kısa kısa sorun yaşayanların neden sorun yaşadıklarını ve Gmail ile bağlananların Gmail ile tekrardan hesap bağlandığında arkadaşlar niye sıkıntı yaşadıklarını hepsini tek tek anlatacağım. Yavaş yavaş anlatacağım. İlk olarak arkadaşlar bakın, ayarlar bölümümüze girdiğimizde DLS biliyorsunuz eskiden Facebook ile oturum açılıyordu. Sonradan onu Google'a çevirdiler. Arkadaşlar hesabınız Facebook ile bağlıysa geçmiş olsun. Tekrardan Facebook ile oyununuza giremezsiniz. O yüzden Facebook ile eğer ki hesabınıza girdiğinizde burada Google ile oturum aç yazıyorsa Google hesabınızı bağlayın ki hesabınız silinmesin. Mesela şöyle anlatayım. DLS 22'de biliyorsunuz Facebook ile bağlanılabiliyordu. Facebook ile girdiniz. DLS 23'te de oyunu silmediniz. Oyun kayıttı. Hala devam etti. DLS 24'e geldik. DLS 24'de biliyorsunuz kadrolar silinmedi. Oyun hala devam etti. Ama burada bağlantı kesildi yazıyor. Buradan arkadaşlar bağlantıyı sağ tarafa tıklayaraktan hesabınızı bağlarsanız hesabınız gitmemiş olur. Peki Google ile hesabınız olduysa bunun sıkıntısı arkadaşlar biliyorsunuz bazı kardeşlerimize Google ile bağlandığında tekrar oyuna girdiklerinde yeni hesabı atıyor. Eski hesabınızda arkadaşlar Google hesabınızda girişli olduğunda DLS 24 çıktığında bakın DLS 23'te Google hesabınıza bağlıydı. Sonra DLS 24'e geçtiniz. Oyunu silip tekrardan yüklediğinizde arkadaşlar hesabınız bağlı değilse bile yani DLS 24'te bile aktif değilse bağlamadıysanız hesabınız gitmiş olur. Şöyle anlatayım. DLS 23'te bağladınız. Google hesabınıza da bağlı. DLS 24'e girdiniz. Oyunu sıfırlayıp yüklediniz. Google hesabınıza bağlanmaya çalıştığınızda arkadaşlar artık DLS'de eski hesabınıza giremezsiniz. Oyunun kendi verdiği hesabına giriş, kendi verdiği hesabını kaydetmiş olursunuz. Eski hesabınıza arkadaşlar DLS artık kaldırdı. O yüzden oyunu çok DLS'yi sürekli oynayan biriyseniz Oyunu silmemeye çalışın. Çünkü oyunu silip tekrar yüklediğinizde eski hesabınıza atmıyor. Yeni bir hesap veriyor. Orada da hesap bağladığınızda mesela diyorsunuz ki benim DLS 23'te bir hesabım vardı. Ben buradan ona girmeye çalıştığımda arkadaşlar eski hesabıma tıkladığımda artık o eski hesabınıza bu oyunun verdiği sıfır hesabı bağlamış oluyorsunuz. Bunun çözümü yok arkadaşlar. Bu şekilde olan arkadaşlar geçmiş olsun. Eski hesabınızı alamazsınız. Çünkü DLS artık kaldırdı. O eskisi gibi 19-20'deki gibi e-futbol olsun, FIFA olsun, FIFA'daki gibi arkadaşlar şeyleri yok artık. Onları kaldırdılar. Ben işte o yüzden diyordum DLS iyi yapmıyor diye. Mesela en azından bir DLS ID gibi olsun mesela. Konami e-futbol oynayanlar bilir. Onda Konami ID var. Hesabınızı Konami ID'ye bağladığınızda isterseniz bir sezon atlamamak şartıyla bir sene sonra bile Konami ID hesabınızda girdiğinizde arkadaşlar oyuna giriş yapabiliyorsunuz. Ama DLS'de öyle bir şey olmadığı için oyunu silip yüklediğinizde eski hesabınız gittiyse geçmiş olsun. Eski hesabınıza erişim yapamazsınız. İstediğiniz kadar deneyebilirsiniz arkadaşlar. Bana inanmayıp da kendinize, bana inanmayanlar varsa kendiniz de deneyebilirsiniz. Hepsini yapmaya çalışın. Artık yok arkadaşlar. Bakın DLS 23'te oyununuz var. Oyunu sıfır sildiniz. DLS 24'te yüklediniz. Geçmiş olsun. Eski hesabınızla bile bağlamaya çalıştığınızda eski hesabınızı vermiyor. Oyunu verdiği hesabı eski hesabınıza kaydetmiş olursunuz. Mümkün olduğunca oyunu silip yüklememeye çalışın. DLS bu anlamda oyun açığı var diyebiliriz arkadaşlar. Eski hesapları erişimde çok zorluyorlar. Biliyorsunuz Konami ID ile hesap bağlamada da direkt oyuna giriyoruz. Konami ID demişim. DLS'de de Google ile hesap bağlamada arkadaşlar oyuna giriyorsunuz. Bağlantıyı sağ taraftan yaparaktan hesap bağlamanın bir zorluğu yok arkadaşlar. Hesap bağlama çok kolay. Ama eski hesaba ulaşmak kadar zor bir şey yok. Ve o güzel gol. Eski hesabı bağlama kadar zor bir şey yok. Çünkü bağlanmada çok sıkıntı yaşattırıyor. DLS'nin bu oyunda bir açığı var. Bunu da herkes biliyor. Tüm DLS oynayan kardeşlerim bilir. Buna bir çözüm, tek çözüm arkadaşlar, Google'e hesap bağlama olsun, Facebook'le hesap bağlama olsun. Bunlar boş iş arkadaşlar. Yani hesabınız bağlanmadı diye gözükmesin diye yapmış oldukları bir şey. Bunun için arkadaşlar DLS ID gibi bir şey getirmeleri lazım. Çünkü aksi takdirde bu böyle yani olmaz. Çok sıkıntı yaşıyoruz. Yani benim bile eskiden oynadığım çok güzel hesaplarım vardı. Sezon geçtikçe arkadaşlar Hadi o zaman Facebook ile bağlandığını varsayalım. Facebook ile bağlıyordunuz arkadaşlar. 19, 20, 21'de hiçbir sıkıntı olmadan bağlanabiliyorduk. 22, 23, 24'te işin tadını, rengini bozdular, tadını kaçırdılar arkadaşlar. İstediğimiz gibi eski hesaplarımıza ulaşamıyoruz. Bak tekrar diyorum arkadaşlar. Yani şu an belki 5-6 dakika oldu video. Kısa bir özet geçeyim. Oyunu olabildiğince arkadaşlar silmeden oynayın. Sildiğiniz takdirde eğer ki yeni hesaba atarsa geçmiş olsun. Bağlanmış olduğunuz hesaplar gidiyor. 10 tane mesela hesap açmak istiyorsunuz. Ben sıkıldım. Onun için birebir yani hesap değiştirmek onun için birebir yapılmış bir şey ama yani hesabı oyunu siliyorsunuz. Tekrardan bazen atıyor. Bazen eski hesabınıza verebiliyor. Kayıtlı olduğu hesaba girmeyi deniyorsunuz. Girebiliyor. O da şansınıza, aksi takdirde yeni hesaba attıysa geçmiş olsun diyeyim, hesabınız gitti. Yani para bile yatırdıysanız paranız boşa gider diyeyim. Çünkü bakın arkadaşlar ben DLS 21, 22, 23 ve bu da 24, 21, 22, 23, 24. Tam 4 sezondur arkadaşlar DLS videoyu çekiyor. DLS videosunu çekiyorum. 200'ü aşkın videomuz oldu. DLS'de arkadaşlar çok oyun açıkları var. Dediğim gibi olabildiğince oyunu silmeyin. Yani hesap değiştirmek artık arkadaşlar pek bir işe yaramıyor. Hani ben videolarım var 10 tane hesap nasıl açılır diye kanalıma girebilirsiniz. 23, 20, 2023'ün videosu, 24'ün de videosu var arkadaşlar. Zaten 23 ile 24'ün hiçbir farkı yok. Hesap bağlama, hesap açma konusunda. Yani çok fazla hesap açmak iyi bir şey değil. Çünkü hesaplarınız gidiyor. Esas oynadığınız hesap gidiyor. Olabildiğince hesap açmayın. Olabildiğince oyunu silip yüklemeyin arkadaşlar. Aksi takdirde hesabınız gider. Benim gibi böyle kötü bir takıma kala kalırsınız arkadaşlar. Umarım bilgilendirme videosu hoşunuza gitmiştir. Daha çok böyle videolar gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Ve kanalımızda hangi farklı oyunlar görmek istiyorsanız da yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay. Yarın görüşmek üzere. Cansınız, kralsınız.